Gerçek ismi Temuçin olan Cengiz Han'ın babası, o henüz sekiz yaşındayken öldürülür. Hayata zor bir taraftan başlayan Cengiz Han, tüm yakınlarının ihanetiyle sarsılır ve bunun üzerine annesi ve kardeşleri ile beraber ormanda saklanarak yaşamaya başlar. Bozkır'da zorlu yaşam koşullarına göğüs geren Cengiz Han ve ailesi, açlıktan ölme derecesine gelir ama yine de yaşama tutunur. Gençliğinde karısı ile gizli bir hayat süren Cengiz Han yakalanır ve Çin'e bir köle olarak satılır. Burada bir yıldan fazla süre boyunca bir kafesin içerisinde sergilenir. Bir gün kafeste sergilenirken bir keşiş Cengiz Han'ın yanına gelir ve ondan af diler. Çünkü onun ileride çok güçlü bir hükümdar olacağını görür. Nitekim keşişin bu dediği doğru çıkar ve Cengiz Han önlenemez bir yükseliş yaşar. Yaşlı keşiş, Cengiz Han'a yardım edebileceğini ve onu kaçırabileceğini, fakat büyük bir hükümdar olunca dağların tepesindeki Yutan tapınağına dokunmamasını ister. Cengiz Han ilerleyen zamanlarda gerçekten güçlü bir hükümdar olduğunda yaşlı keşişe verdiği sözü tutar ve Çin'deki her yeri yerle bir etmesine rağmen bu tapınağa dokunmaz. yirmili yaşlara geldiğinde Cengiz Han saygı duyulan bir savaşçı ve komutan olur. Öyle ki büyük kabileler ile ittifaklar kurarak güçlenir ve bin iki yüz altı yılında fetihlerine başlar.